Yemek pişiriyorum. Yemek pişiriyorum. Çok şükür bugün ne yapacağımı biliyorum. Çekim. Evet. Herkes hoş geldi, sefalar getirdi. Benim şirin mi şirin. <laughs> Bak kim geldi. Cemil geldi. Kocam geldi. Hastaneden geldi. <laughs> Oo! <laughs> Ne güzel değil mi? Tam çekim yapıyoruz. <laughs> Hastaneden gelmiş. Günlük hastane götürüyorlar şimdi. Hastaneye getiriyorlar bu saatte. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Ben de bugün ne yapıyorum onu göstereyim. Dün ıspanak almıştım. Ispanağımın yarısını peynirli yaptım. Bu da sade. Dün aldım, dün temizledim, yıkadım, yaptık, sıktık. Buzdolaba koydum. Bugün baharatladım. İçinde kuru soğan var, biraz sarımsak var. Zeytinyağı, hakiki zeytinyağı var. Biber salçası biraz var, tatlı. Bir de bol bol kekik koydum. Bunda da aynı. İçinde yalnız bunun içinde beyaz peynir var. Eşim istiyor beyaz peynir. Ve elektrikli saçım hazır. Ve hamurum da şişti. Bir daha havasını aldım, indirdim. Şimdi birazdan başlayacağım yapmaya. Hadi Allah kolaylık versin. Çok yoruldum vallahi. Öf, bu yaşta beni yoranlar utansın. <laughs> Yok yok gel, canlı yayın değil bu. Böyle video çekiyorum. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk Rabia.
Nasılsın, iyisin?
Teyle busi. İyiyim çok şükür.
Ha, durun benim yüzümden öpecek, geliyorum. Hadi öp. <laughs> Nasılsın, iyisin?
Çok şükür.
Ne oldu ilaçlar için? Uyku ilacı için? Ama yarın önce.
Yok. Yok yok bir şey şimdi.
Nasıl yani yok yok bir şey?
Yok.
Anlamadım onu ama neyse. Sonra anlatır bana. Şimdi de kızım kahve yaptı bize. İçelim önce, işten önce yoruldum vallahi. Oh, makine kahvesi çok güzel. Kendi şeyini, kahvesini doğruyor ve kendi kendine pişiren bir makinemiz var. Öyle kahve taptaze geliyor. Oh, çok lezzetli. Afiyet olsun bana. Evet, şimdi hamurumu şöyle şöyle topak yapacağım. Mandalin büyüklüğünden hepsini. Bakın iniyor. 3 kilo burada hamur var. 3 kilo maşallah. 3 kiloya ne kadar? 2,5 kilo ıspanak ve peynir kattım tabii. Kuru soğan da kattım. 3 kilo olmuştur. <laughs> Yani öyle vallahi. Şöyle yapmaya hazırlanayım. Eşim de istiyor peynirli, canı çekmiş. Sonra görüşürüz. Şunu çekeyim bari. Nerede bu? Ay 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 ay. Ya Allah. Aa, oldu. Bunu ayarladım. Uzaktan basıp kapatayım diye. Evet. Otomatiğe çevirdim. <laughs> Kullanmıyorum ama şimdi kullanıyorum. Evet, daha iyi böyle uzaktan bakın. Klik. <laughs> Evet. Şimdi yağladım. Ben yağla aç yapıyorum. Oklava, moklova kullanamam. Bismillahirrahmanirrahim. Keseceğim şimdi. Evet, ne yapacağız Yasmin'de?
Ne yapacağız?
Şimdi mandalin büyüklüğünde böyle keseceğim.
Hı.
Şöyle, şöyle döndüreceğim. Ve böyle olacak. Sonra bırakacağım dinlensin annem. Yani bunlar hep aşamadan geçer. Bir hemen olmuyor.
Evet. Schritt für Schritt.
Evet. Heh. Keseyim, bırakayım dinlensin ama Açıldı o biraz kendi kendine sıcak olsun. Evet, menümüzde börek var. Acıktım ha. Bak şimdi acıktım.
<laughs> Tam zamanında acıktım.
Evet, şimdi açlığım bastı. <laughs> Ve ben her videoyu yaptığımda acıkmış oluyorum. Dün de acıkmıştım, pizza yedim. <laughs> Ama bugün ıspanak yiyeceğim. Şimdi bana gülecekler çünkü çok ekmeği kullandığım için, yediğim için. Evet, Data kardeşim bugün börek var. <laughs> Yine hamurlu ekmek. <laughs> Değil mi Cemil?
Evet vallahi.
Cemil ama zor şey ettim ha hamuru.
Niye?
Eritene kadar.
Yani tabii ki buzlukta aslında konmaz.
Cemil ama taştı dün, sen görmedin, buzdolapta taştı.
Diyorum sana taşar yok diyorum.
Döküldü. <laughs> Böyle tepsiden aşağıya döküldü hamur.
Sana söyledim Ruhi ben şey yapar diye taşar.
<laughs> Herhalde taşar.
İnanmadın dedin yok buzdolapta olmaz bu.
Aslında olmamalı soğuk. Soğukta taşmaması lazım ama öyle bir güzel hamur olmuş ki şişiyor, ben indiriyorum o şişiyor. <laughs>
Şişiyor, ben indiriyorum.
Evet. <laughs> Yasmin çok güzel kahve olmuş. Baba içecek mi kahve? Ne yapıyorsun sen orada Yasmin'te?
Koyacağım.
Koy anam, koy yavrum. <laughs> Heh. Evet, böyle dinlensinler. Oh. Evet, bu kadar açtım, şimdi koydum dinlensin. Bunu da indireyim. Ha, bire kat yükseliyor. Yasmin de buna bassana aşkım. Pause yapsın. Bir de var alacaksan mit. Befem Berino.
Ach so, sıcak koktu ben dedim. Heizung mu bu mu?
<laughs> Dur şunu açayım da bir tane yapayım bakayım. Çünkü daha ister nasıl olacak onu merak ediyorum. Daha ister. Çünkü daha dinlenmedi. Buz daha soğuk bazı bak. Bak bu soğuk bunlar. Bir tane yapalım da yiyelim, tadına bakalım, tuzuna, tamam.
<laughs>
<laughs>
Ama ben yiyemem leider.
Yiyemem. Am diese. Daha dinlenmemiş iyi bak. Kesince böyle oluyor. <laughs> Bu da buz gibi. Buzdolaptan çıkarttım ya. <laughs> Ama nasıl tadısı olacak onu merak ediyorum. Taşmaya.
Tatlısı?
Böyle yapayım şunu. Küçük bir tane.
Zum Testen.
Yok.
Vorgeschmack. Karıştırdın mı hepsini beraber?
Neyle karıştırdın?
Mit Peynir?
He, bu peynirsiz.
Ach so. Aa, orada peynir ben sandım bir şey yaptım.
Nein.
Ya açılmıyor. Yeriz bunu. Deneriz.
Bas bestimmt hierzu.
Boşta. Acaba Meryem de yer mi şimdi yapayım açayım ona da.
Bilmiyorum, Miriam yiyor mu böyle bir şey?
Yer tabii ki. Nenesi ya ne yaparsa yer.
Miriam?
Yer yer sorma.
Sie hat ja gesagt.
Ya yedi bir ara.
Allah Allah.
Yasmin bak bunu al. Zeytinyağını bana bir şalin içine doldur ver. Elliyorum ya yağlanıyor hepsi. Taşıyamıyorum çünkü.
Tamam.
Değil mi? Tamam değil mi? Efendim. Doldur. Evet.
Yalnız geldi.
Evet. Ağzını da sil. Bak yandan damladı.
Alles gut, silerim.
Ya yok yere dökülmesin diye. Biliyorum sileceğini.
Silerim, silerim.
Niye benim şaşırdın ki benim aşkıma bir arada yemişti.
Hey?
Tabii ki bir ara yedirdim ona. Evet canlar, açmaya başladım. Ocak ateş gibi terledim şimdi. <laughs> Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum felek. Evet, ocağımızı son gaz. Elimizi biraz yağa batırıyoruz. Evet ve açmaya başlıyorum. Hadi bismillah. Haydi. Kolay gelsin bize. Kolay gelsin bana. Bir tane yaptık. Eşime tattırıyoruz. Tuzu nasılmış Yasmin?
Baba dışarıda Miriam diyor ki harika olmuş.
Ey canım benim. Ben sana ne dedim? Meryem benim ne yapsam sever aşkım.
Miriam diyor çok güzel oldu.
Ay kurban olsun nenesi.
Metin bir de dedeye verse bir tane tatsın.
Hı.
Dışarıda çöpleri de almış götürdüm.
Çöpler dün çıktı. Neyse demek ki bugün de çöp varmış.
Ben Miriam nenesi en güzel börekleri yapıyor. Bence.
Evet. Benim torunum ıspanak sevmez ama yiyor.
Evet. Ben de
Ama niye yiyor?
Niye?
Çünkü ben yaptım.
Çünkü güzel nenesi yaptı.
Evet, ben yapıyorum.
Bence de.
Heh.
Kimse bu böreği yapamıyor.
Benim gibi kimse silahı çekemez.
<laughs> Hızlı çekemez.
<laughs> Hangi filmdeydi o?
<laughs> Şaban
<laughs> Ama hangi?
şeydi.
Şeyde
Neydi o? Cowboy şeklinde geliyor ne? Cowboy kılığında.
yok, okulda Adile Naşit'in bir de Ayşin Gruda vardı. Herkes Ayşin Gruda'yı şey çakmağı çekiyor ya.
<laughs> Evet, doğru.
<laughs> Hababam sınıfı, evet.
Hababam sınıfı. Ya evet. Ben
Ben diyor ki ya benden daha hızlı kimse çekemez.
çakmaya çekemem.
<laughs> Şeyi çakmağı ya.
<laughs>
<laughs>
Ha işte.
Evet. Tabii ki şimdi rahmetli hepsi öldüler.
Ayşegül hepsi.
Mekanları cennet olsun inşallah.
Evet.
Evet, eskileri de yad ettik.
Allah rahmet
Mekanları cennet olsun.
Amin. Ne güzeldi eskiden.
Ulan her şeyin eskisi güzel.
Oyuncular.
Her şeyin eskisi güzel.
Valla.
İki odamız vardı. Kiremitli evimiz. Üstü kiremit böyle. Konforlu değil. Ne güzel. Yerde yatardık hep beraber.
Yine daha insan mutluydu.
Mutluyduk. Mutfağımız dışarıdaydı bizim eskiden.
Ya?
Ya.
Ay süß.
Ama kışta tabii ki o bir odada orada pişirirdi annem rahmetli. O ikinci odada. Çünkü orada kışta kimse yatmazdı. Orada da yatak var ama yatmazdı kimse. Soğuk olduğu için orada bazen pişirirdi ama tabii ki kızartma falan hep dışarıda tabii. İşte öyleydi. Eskiden harikaydı. O küçücük sobamız vardı. O sobanın üstüne kestaneleri koyardık. O evin içini güzel kokardı, mis gibi. Ah hey gidi günler, hey. Keşke o günler geri gelse. Annem bize börek yapardı, böyle dışarıda yapardı.
Ne güzel.
Otururduk etrafında annemin. Kuzular gibi yerdik, hem hem yapardık.
Keşke ben de o seneleri yaşasaydım. Soll ich das machen?
Ya, ya. Nasıl tutacağım böyle? Heh, sonra aferin kuzuma bak becerdin.
Yani
Heh, ama dikkat parçala. Bak hızlı ya döndüreceğim. Evet bak.
ben Pfannkuchen de çeviriyorum.
Maşallah. <laughs> Yerim ben seni. Benim kızım maşallah. Ben biraz göstermeden öğrendi. Heh.
Yani 38 yaşındayım <laughs> ya.
Oldun mu kız?
Evet, 38 yaşındayım.
Maşallah kızım 38 yaşında olmuş da haberim yok. Kız ne zaman oldu? <laughs>
Oldu. Geçen sene 19 Kasım.
Oo, sağlıklı uzun ömürler inşallah.
Amin. Hep beraber inşallah.
Hep beraber.
Ya.
Ya ben sizi nasıl çıkardım, nasıl büyüttüm. Evlendiniz, 38 yaşında olmuşsun.
Vallahi ben de şaşırdım.
Vallahi ben de şamşırdım. <laughs> Ah aşkım benim ya. Günler hemen geçiyor vallahi.
Ağlaydı.
Evet. Açıyorum. 3 tane koyuyorum. Bir de 3 tane açıyorum. Yani onlar pişene kadar 3 tane yapıyorum ve çok kolay oluyor.
Evet.
Evet canlarım. Biraz mola verelim. Bas anam. Bas. Basıyorsun. Bir daha çekiyor. Evet. Böreklerimiz daha istiyor kız.
Asya?
Evet biraz daha. Böreklerimiz son gaz devam ediyor. Dur göstereyim. Bu peynirli ıspanaklı. Bunlar da yalnız ıspanaklı. Yumuşacık. Denedik, çok lezzetli değil mi Yasmin? <laughs>
Evet, evet. Hem de nasıl? Nefis.
Nasıl ama Meryem yedi?
Löpür löpür kötü.
<laughs> Afiyet olsun. Ay çok yorulduk vallahi kızlar.
Leziz, nefis.
Vallahi çok güzel olmuş. Kızım da terimi siliyor. Bakın. Bakın ben ameliyat yapıyorum. Benim asistan siliyor. <laughs> Ay ay ay. Nasıl?
Oldu sanki.
Öyle mi?
Sanki.
Sanki terk edilmiş bir viraneyi. Bakayım aşağısı görmüyorum ki.
Öyle.
O erken çevirmiş, biraz daha istiyordu ama neyse çek.
Yenilir.
Evet gider gider hepsi gider.
Nefis.
Allah maşallah daha bitmedi 3 kilo. Devam ediyor, devam ediyor. <laughs> Evet böyle gözükmedi ki.
<laughs>
Bu peynirlisi saat peynirli evet.
Peynir.
Karıştırıyorum tabanca silah. <laughs> He, peynirli ıspanaklı.
Yok bu sadeliydi anne. Evet öyleydi.
Evet şimdi yaptığımı koyuyorum. Hı. Evet koydum. Şimdi elimi sileyim. 3 tane koyuyorum. 3 tane çekince 3 tane hazır oluyor. Evet öyle işte. Kızım da yardım ediyor, Allah razı olsun Yasmin'im. Biraz sonra oğlum gelecek.
Afiyet olsun.
Çok sever ıspanak böreğini. Kardeşi dedi ki işte annem ıspanak böreği yapıyor. Bak geldi vallahi. Helal oğlan, helal helal helal.
Evet, evet.
Geldi vallahi.
Tamam.
Aman diyor ben geliyorum sakın yemeyin hepsini. <laughs> Canım benim 3 kiloyu kim yiyecek dedik. <laughs> İşte böyle vallahi.
Evet canlar, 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 börekler pişti canlar. Benim kızım yiyor ama çekmiyor bunu. Köşeye köşeye kaçıyor. Yemeyecekmiş ama dayanamadı. Evet, tepsimiz doldu burada ama daha maşallah bitmedi. Daha pişiyor. Bakın çocuklar, daha pişiyor. Az değil, 3 kilo un yaptım. Açmışım burada. Bu kadar daha iç harcım kaldı. Evet. Bir de kahve molası yapıyorum şimdi biraz. Çok şükür bitiririm yani. Daha bir saat işim var temizlikle beraber. Görüşürüz canlar. Görüşürüz. Bu videoyu atacağım zaman beni izleyecek.